Merhaba arkadaşlar, ben Sinem Caniaz. Bugün sizinle ateş üzerinde plastik şişe ile su kaynatılıp kaynatılamayacağına bakacağız. Öncelikle bununla ilgili kendi hazırlamış olduğum bir video var, bunu izleyelim. Videoda görüldüğü üzere sanılanın aksine şişe erimiyor. Sadece bir takım değişiklikler meydana geliyor ve su kaynıyor. Peki bu nasıl gerçekleşiyor? Buna bakalım. Plastik şişe erimiyor çünkü ateşten almış olduğu ısıyı direkt suya geçirdiği için kendi eriyeceği ısıya ulaşamamış oluyor. Burada bu olayı daha net görebiliriz. Şişe ateşten almış olduğu ısıyı direkt suya geçirdi ve suda gerçekleşen konveksiyon olayı ile tüm su ısınarak kaynadı. Size anlatmış olduğum bu yöntem günlük hayatta kullanabileceğimiz bir pratik bilgi aslında ve bunu genelde kampa gidenler ya da arazide kalan askerler kullanabiliyorlar. Ben bu şekilde kaynatılmış bir suyun kullanılması taraftarı değilim. Çünkü plastik içindeki kimyasallar ısındığı zaman suya geçebilir ve bu bizim sağlığımızı tehlikeye sokabilir. Umarım size günlük hayatta kullanabileceğiniz bir şeyler katabilmişimdir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.